Kara para aklamakla suçlanan fenomen Dilan Polat ve eşi Engin Polat beş Kasım'dan bu yana tutuklu. Onlar cezaevindeyken güzellik merkezlerinin yönetimine kayyum atanmıştı. O güzellik merkezinin Kağıthane'de yeni şubesi açıldı. Peki kim aldı şubeyi? Açılışta kimler vardı? İzleyelim.
Dilan Polat markasının yüz otuz birinci şubesinin açılışına hoş geldiniz.
Dilan Polat cezaevinde ama güzellik salonları da açılmaya devam ediyor.
Bravo! Yüzde yüz enerji, yüzde yüz enerji.
Şu an cezaevinde olan çifte bir destek mi peki bu açılış?
Yani destek olarak düşünmeyelim. Biz burada yatırımcıyız. Yatırımlarımızı bu marka üzerinde değerlendirmek istedik. Duygusal bir bağ değil, ticari bir bağ.
Kara para aklamakla suçlanan Dilan Polat'la eşi tutuklandıktan sonra şirketlerin çalışmaları da durdurulmuştu. Mallarına tedbir konuldu. Şirketlerine kayyum atandı. Güzellik salonları da kayyumla birlikte yeniden faaliyete geçti.
Dilan Polat ve diğer şirketler ticari faaliyetlerine devam etmekteler.
Ticari satış sitelerinde de aktif olarak satışları başladı. Daha önce durdurulmuştu biliyorsunuz.
Dilan Engin Polat'a ait tüm şirketlerin yönetimi T M S F'de ve bugün Dilan Polat Güzellik Salonları'nın Kağıthane'de yeni bir şubesinin açılışı yapıldı.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyor.
Şubeyi Polatların aile dostu, abi kardeş operasyon öncesi almıştı.
Şubemiz Eylül ayı ortalarında satıldı. Açılışı malum durumlardan dolayı yapılamadı. T M S F bünyesinde kaldığı yerden şube satışları devam ediyor.
Siz burayı açarken acaba diye düşünmediniz mi hiç? Bir korku olmadı mı?
Yani şimdi şöyle, korku demeyelim de belirli kaygılar oluyor. O kaygıyı kıran bir kitle olduğu için biz o kaygımızı kırarak tamamen bu şubeyi açtık.
Şampiyonlar Ligi'nden Merve Nur Akyüz de oradaydı. İfadesi henüz alınamadı ama açılışta yerini aldı.
Dilan ablaya destek için buradayız. Umarım her şey çok güzel olur.
Engin Polat'ın annesi de Şükran Polat da açılıştaydı. Herkesin yüzü gülerken bir tek o hüzünlüydü.